Bugünkü konumuz özgürlük. Vatanımız ve milletimiz özgür müdür? Tabii ki hayır. Vatan olarak bir kere birçok ülkelere bağımlıyız ve de bir NATO belası var başımızda. NATO ve çok gelişmiş ülkelere daima bağımlıyız. Bu bilinmeli. Peki halk olarak özgür müyüz? Hayır. Özgür değiliz. Gerçi özgür görünüyor ama özgür değiliz. Bugün vatanımız diyanet ile yönetiliyor. Diyanet kuralları ile yönetiliyor. Çocuklar, yani geleceğimizin çocukları bugün diyanet eğitimi alarak yetiştiriliyor. Kur'an kursları, camiler ve maksat ileride hac, umre yapacak. Yani hazırlık bu. Evet. İşin kötüsü ise aklı ermeyen çocuklar daha ana dilini doğru dürüst öğrenememiş, bir e, pedagojik eğitim, aile tarafından bir pedagojik eğitim alamamış, okula başlamamış, hiçbir şeye aklı ermeyen, neyin ne olduğunu daha bile anlamadan ibadet evlerinde kaderleri çiziliyor. Aslında kaderler ailede e, çiziliyor. Hatta çocuk ana rahmine düşmeden önce, yani anası babası olacak kişinin anlaşmasıyla orada bir kader başlıyor zaten.
İyi ailelerin çocuklarının, iyi ve varlıklı ailelerin, ailelerin çocuklarının kaderi iyi çiziliyor. Tabii aile tarafından. Fakir ve yoksun, cahil ailelerin, çocukların kaderleri de yine aynı şekilde aile tarafından belirleniyor. Ve bu kader artık dediğim gibi işte ibadet evlerinde, okullarda devam ediyor. Ama kader dediğimiz şey çocuğun daha ana rahmine düşmeden önce orada onun anası olacak, babası olacak kişi tarafından çizilmeye başlanıyor. Evet. Pedagojik eğitim aslında okullarda veriliyor. Verilmesi gerekir. Pedagojik eğitim çok kapsamlı, geniş bir konudur. Benim bunu burada anlatmam mümkün değil. Herkes kendisi araştırmalı. Bu pedagojik eğitim maalesef İslam ülkelerinde, bilhassa bizim millette bilinmiyor, verilemiyor. Pedagojik eğitim deyince her şeyden önce çok güzel bir iletişim, komünikasyon akla gelmeli. Çok güzel iletişim, komünikasyon, ana dili. Çok güzel bir lisan. Yani iki üç yaşına gelmiş bir çocuk şu an benim konuştuğum gibi konuşabilmeli. Her e, konuda tabii ki bilgili olacak diye bir şey yok ama kelime zenginliği, cümle kurması benim konuştuğum gibi konuşabilmeli. Bu arada da tabii ki ben e, bir düzeltme yapayım. Benim ana dilimde tabii ki iyi değil. Verilmemiş bana aile tarafından. Çünkü onlar da öğrenmemişler. Ben kendimi işte okuyarak, ve inceleyerek geliştirmeye çalışıyorum. Pedagojik eğitim sadece tabii ki güzel bir iletişim, komünikasyon değil. Sosyal ilişkiler, düşünce, e, pratikleri, yani bu sosyal e, şey pedagojik e, eğitim tabii ki aile tarafından verilmesi lazım. Okulda verilmesi lazım. Fakat e, bizim ülkemizde okulda bile verilmiyor bu pedagojik eğitim. E, öğretmenler bile yani birkaç kelimeyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. Yani konuşmayı sevmeyen bir milletiz. Şimdi eskiden mesela ufak bir e, şeyde hatada hemen tokatı yapıştırıyorlardı. Bugün de yapıştıran olabilir belki. Ama öyle bir kanun olmasın mesela. Bugün halen dayak ile hallediyor, halletmeye e, başlarlar, halletmeye çalışırlar. Dışarıda zaten bu tamamen her gün olan bir şey dışarıda. Ufak bir şeyde biliyorsunuz. E, millet çocuk olsun, genç olsun, yaşlı olsun yani hemen ufak bir şeyde böyle cinnet geçiriyor. Yani e, ortalığı birbirine karıştırıyor. Yani konuşarak bir şey halledemiyorlar. Öğrenmemişler yani bunu. Kelime yok, cümle yok. Herkes işte hareketleriyle bir şeyler e, bağırarak, çağırarak, gürültü için halletmeye çalışıyor. İşte pedagojik eğitim bunlarla ilgili bir şeyler. Bu da İslam dininde verilmiyor. Daha doğrusu İslam ülkelerinde, İslam'da yok yani bu pedagojik eğitim. Evet. İşte Diyanet'in e, bizim için kabul edilmez taraflarından bir tanesi budur. Şimdi Diyanet'in mesela çocuk kitaplarını incelediğinizde orada hep Muhammed'i sevdirmek için masallar uydurmuşlardır çocuklara. Ben biraz inceledim onların kitaplarını. Yani akıl almayacak böyle mantık dışı hikayeler uydurmuşlar, masallar uydurmuşlar. Sanki böyle çocuklara dalga geçiyorlar.
Yani çocuk, şimdi videonun başında özgürlükten bahsetmiştik ya. Bakın çocuğun özgürlüğü buralarda başlıyor e, alınmaya. Bu yaşlarda. He. iki üç yaşında çocuk okuma mı biliyor? Hayır, bilmiyor. Bunlar tabii ki okuma yazma öğrettikten sonra okumaya başlıyor. E, ama e, yine de bu yaşlardaki çocuklara mesela oyuncak mı oyuncak veya hediyeler mi hediyeler edildiğinde yine de böyle e, İslam'ı simgeleyen, Muhammed'i işte Arap yazısını simgeleyen, Arapların Araplarla ilişkisi olan bir şeyler hep böyle e, e, şeyler almayı, e, hediye etmeyi istiyorlar yani. Hep yani böyle İslam ile ilgili şeyler. Yani özgürlük burada aslında alınmış oluyor, çocuğun özgürlüğü. Yani beyni böyle şey, lüzumsuz şeylerle uyuşturuluyor. Ee, şimdi dediğim gibi bu diyanet işte aslında bizim özgürlüğümüzü ta çocukken, hatta dünyaya gelmeden önce belirliyor. Kitaplar hazırlanmış mesela. İşte dediğim gibi burada uydurulmuş masallarla bir halk yönetiliyor, e, halk yetiştiriliyor. Tek maksat yani buradaki tek maksat ileride yani zamanı gelince umre yapacak, hac yapacak, Arabistan'a maddi gelir yani kazandıracaklar. Bu da şunu gösteriyor ki e, Diyanet'in de Arabistan tarafından yani yönetildiği onu gösteriyor. Hayır, şöyle diyebiliriz yani. E, Diyanet Türkiye'den ama Arabistan'da Türkiye'den yönetildiği burada anlaşılıyor. Yani özgürlük yok. Özgür olabilmemiz için, özgür bir millet olabilmemiz için, özgür bir düşünceye sahip olabilmemiz için, daha böyle medeni bir millet olabilmemiz için Diyanet, bir de bu yurt dışında işte e, herhalde Almanya'da DİTİB diye bir şey var. DİTİB, bunlar yani kapatılmalı, bizi rahat bırakmalı, halkımızı rahat bırakmalı. Yani uydurma masallarla çocuklarımızın beyinli, beyinlerini yıkamamalı. Bugün gençliğe bakın, gençliğe. Yani gerçi bununla ilgili ben konuşmalar yapmıştım. Ee, Ne kendine, ne milletine, ne vatanına, ne işte çevresine, ne anaya, anasına, babasına onlardan hayır gelmez yani. Gelmez. Çoğundan gelmez. İşte bunlar bu Diyanetin çizmiş olduğu kaderi ile bugünlere gelen şeyler yani. Millet. Dediğim gibi yirmi beş otuz yaşına gelmiş. Yani doğru dürüst konuşamıyor yani. Konuşamıyor. Ee, birkaç kelimeyle, hareketleriyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar hep. Geçenlerde bir tane ben böyle kulak misafiri oldum. Aşağı yukarı otuz yaşlarına gelmiş. Böyle üç kişi gidiyorlar böyle. Herhalde birisi hanımı, birisi çocuğu olabilir. Onlara anlatıyor şimdi. Allah bize sabır etmeyi öğretti. Allah bize açlıkların halinden anlaması, anlamamızı öğretti falan yani böyle. Yani Allah bize sabır, e, sabırlı olmayı öğretti diyor. Allah bize diyor açlıkların halinden anlamamızı öğretti diyor. Birincisi Allah öyle hiçbir şey öğretmedi. Bu bir kere tamamen mantık dışı. Yani ikincisi Allah sana sabır etmeyi öğrettiyse diyelim ki öyle. Ben ama sabırlı, sabırlı şimdiye kadar bir Müslüman göremedim. Hepsi böyle ufak bir şeyde deliye dönüyor, canavara dönüyor. Hele hele birkaç e, dakika aç falan kaldığında ya da istediği bir şey anında olmazsa deliye dönüyor, canavara dönüyor. E nerede? Allah sabır, sabır öğretmişti sana. Sonra açlıkların halini anlamamızı öğretti diyor. E açlıkların halinden anlas, anlam, anladığını öğretti diyelim. Ne yapıyorsun sen açlar için? Açlar için ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Yapanlar arada, arada bir çıkıyor tabii ki de. Böyle diye hiçbir şey yapmıyorsun. Bir kere kendine bakamıyorsun. Kendine bakamıyorsun. Çoğunuz yani. Hem olsa bile yani cimriliğinizden açları görmezden geliyorsunuz ve diyorsunuz ki çalış da bul. Mesela. Daha buna benzer yüzlerce örnekler verebiliriz. Ama konumuz özgürlük. Yani vatanımız, milletimiz. Vatan, vatan olarak bir kere bu NATO'dan kurtulmamız lazım. NATO, Arabistan, Ee, ve tabii ki çok gelişmiş ülkelere, çok gelişmiş ülkelerden e, bağımlılığımızı kurtarmamız lazım. Onun için de tabii ki çok üretim gerekiyor. Üretim, eğitim. Bunlar da yok olmuş bizde. Daima hep onlara bağımlı kalıyoruz. Yani vatanımız bu yönden özgür değildir. İşte halk olarak da tabii ki halk olarak da e, bu diyanet gibi diyanetten kurtulmamız lazım. Diyanet e, ortalıktan yok olması lazım. Diyanet, bu DİTİB falan bunlar halkımızı rahat bırakmaları gerekiyor. He, o zaman dinimizi nasıl öğreneceğiz falan filan. İşte dinsiz mi yaşayacağız? Hayır, biz kimseye dinsiz yaşayın demiyoruz. Din öğrenmek için, ibadet etmek için ne bir diyanete gerek var, ne bir camiye, ne bir Kur'an kursu, hiçbir şeye gerek yok. Dinini öğrenmek istiyorsan inandığın kitabı, inandığın kitabın ana dilinde mealini okuyacaksın. Tamam. Onu önce kendin anlayacaksın. Kendin anlayacaksın önce. Güzelce yavaş yavaş okuyacaksın, anlayacaksın, sorgulayacaksın. Onu evde kendi çocuğuna öğretebilirsin. He işte namaz nasıl kılınacak, oruç nasıl tutulacak, yan nasıl oturulacak, işte otururken, namaz kılarken baş parmak, ayağın parmağı işte şöyle basacak. Yok öyle şeyler. Hepsi uydurma hemşerim. Hepsi uydurma bunların. Yok öyle şeyler. Hepsi uydurma. Ondan sonra bu işte ezan sesleri, mezan sesleri hep bunlar yok. Yani Apollo'lerle Mapollo'lerle ezan okumak yok aslında. Hepsi uydurma bunların. Milleti yani hasta etmek için. Dediğim gibi kimse sana dinsiz, imansız kal demiyor. Hangi kitaba inanıyorsun? O kitabı ana dilinde okuyacaksın. Ana dilinde. Arapçasını, Arapçasını değil. Falan yaramaz bunlar işler, yaramaz. Ne okuduğunu bilmen lazım orada. Tamam mı? Dediğim gibi kitabı alacaksın. Ama bunları yapmadan önce en azından bir liseyi bitirmen lazım. Liseyi bitireceksin, ana dilini öğreneceksin, sosyal ilişkiler, pedagojik eğitim alacaksın. Ondan sonra bu din işlerine başlayacaksın. Sana kimse dinsiz, imansız kal demiyor.
Ondan sonra o kitabı güzelce okuyacaksın, anlayacaksın, sorgulayacaksın. Artık bunu evinde ev, e, evinde uygulayacaksın. E, e, Kabe ne tarafta kalacak? Bunu kim söyleyecek? Bunu lan yok öyle bir şey. Yok Kabe'ye döneceksin. Yok kıble şurada. Yok öyle bir şey. Hep uydurma bunlar. Yok. Dediğim gibi aslında kitap da uydurma. Yani kitap da bile yazmış. Aslında insanlar tarafından e, yazılmıştır. Yaratıcı tarafından değil. Ama biz dediğimiz gibi yani illa yani ben e, dinimi öğreneceğim falan diyorsan bu kitaptan öğrenmen lazım. Onun için camilere, Kur'an kurslarına gitmene lüzum yok. Diyanet, miyanet kitapları, o çocuk kitapları onlar lazım değil. Eee umre yapmadan ölürsem, hac yapmadan ölürsem o zaman cehenneme, cehenneme giderim. Lan yok öyle bir şey hemşerim, yok. Yok. Hep uydurma. Bunlar Arabistan'ın çıkarı için. Yaratıcı böyle bir şey istemez. Tamam mı? Yaratıcının kitabı bu evrendir. Evrende olanlar, bitenler, dünyada neyse işte. Bu kitabı okuman lazım senin. Tamam mı? Dünyada bu canlılar, canlılar, bitkiler, aklına ne gelirse. E, yaratıcının kitabı budur. Diğerleri hepsi insanlar tarafından uydurulmuştur. Neyse, bu konu çok uzayacağına benziyor. Bugünlük bu kadar yeter. Bugün Müslümanların mübarek e, günü. Umarım burada bir şeyler verebilmişizdir. Dediğimiz gibi halk olarak bu diyanetten ve D İ T İp'ten kurtulmamız lazım arkadaşlar. Halk olarak geleceğimiz için aydın, üreten, böyle medeni bir millet olabilmemiz için bunlardan kurtulmamız lazım. Vatan, vatan olarak da NATO'dan. Bu kadar yeter bugünlük. Hoşça kalın. İyi günler.